Merhaba, ben Betül Yücel. 35 Yiğido takımının takım kaptanı ve yazılım sorumlusuyum. İnsanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için çeşitli temel ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri gerekmektedir. Bu ihtiyaçlardan en önemlisi barınmadır. Çeşitli araştırmalara göre Türkiye genelindeki evsiz insanların sayısının 70 ile 100 bin arasında olduğu tahmin edilmektedir. Evsiz insanların barınma sorununa katkıda bulunmak amacıyla bu projeyi geliştirdik. Bu projede kalacak güvenli yeri olmayan bireyler için yerel yönetimlerce kontrol edilen bir yaşam alanı tasarladık.
Merhaba, ben Zeynep Ekerol. Projenin yazılım ve yazım aşamalarına katkı sağlamaktayım. Bu projede teknolojik ürün tasarımı yöntemini Raspberry Pi ile birlikte kullanmayı düşünüyoruz. Böylelikle veri tabanı ile gerekli eşleştirme yapılıp hangi kapsülün dolu hangisinin boş olduğu merkezlerden görülecektir. Yerel yönetimlerin kullanıcılara vereceği akıllı kartlar ile kapsülün kullanıma açılıp kapatılması sağlanacaktır.
Merhaba, ben Hilal. Takımıma araştırma konusunda destek vermekteyim. Literatür araştırmasını yaptığımızda Almanya'da evsizler için yaşam kapsülü olduğunu fakat ülkemizde buna benzer hiçbir uygulamanın olmadığını fark ettik. Bu eksiklikten yola çıkarak Yaşam Kapsülü adlı projemizi tasarladık. Projemizi yazılımsal olarak destekledik ve özgün bir proje ortaya çıkardık.
Merhaba, ben Beyza Yılmaz. Yaşam Kapsülü Projesi'nin tasarım aşamasında görevliyim. Tasarımını yaptığımız bu projede evsiz bireylerin kendilerini güvende hissedebilmelerini amaçladık. Bunun yanı sıra özellikle kış aylarında soğuk hava şartlarından etkilenmemeleri için kapsül suya, rüzgara ve neme dayanıklı materyallerden üretilecek. Aynı zamanda bu kapsülün ihtiyacı olan elektrik enerjisi güneş panelleriyle sağlanacak.